Mihrimah Sultan, bugün bize ne yapıyorsun?
Ben yiyeceğim.
Börek mi yapıyorsun?
Hı hı.
Neli börek?
Tatlıya.
Salçalı mı?
Hı hı.
Ispanaklı yapsın.
Ben tatlı yiyeceğim.
Ispanaklı mı yapıyorsun?
Hı hı.
Tamam.
Sen yedin.
Ben de mi yaptım?
Hı hı. Ben yedim.
Sen de gidiyorsun.
Aparte gidiyor.
Parka mı gidiyor?
Anne baba bacıcı gitti.
Baba da etti.
Hı hı.
Tamam, hadi sen de yap.
Aç. Yaptım.
Aferin. Yalnız biraz yapıştı galiba Mihrimah.
Of tamam. Güzel anne.
Ben mi çıkartayım?
Of. Ay.
Galiba biraz hamurumuz kötü oldu. Düzeltelim mi onu?
Hı hı.
Tamam, ben düzelteyim. Olur mu?
Oy anne.
Eline sağlık, teşekkür ederim. Afiyet olsun demek yok mu? Mihrimah, afiyet olsun demek yok mu?
Hı hı. Artık tuttum ben.
Teşekkür ederim o zaman.